Video geçmeden önce arkadaşlar bu arkamda görmüş olduğunuz Cadillac'ı sizlerden birinize çekilişle vereceğim. Katılım şartları için kanala abone olup bu videoya like atıp yorumlara da I C isminizi yazmanız gerekiyor. Şimdiden herkese bol şanslar. Selamlar gençler, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte tekrardan M T A'da Unicorn Roleplay'deyiz arkadaşlar. Kaldığımız yerden Unicorn Roleplay'de devam edeceğiz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu sunucuda bizim bir serimiz vardı. Para kazanma serisi. Sunucuya yeni başlayanlar için neler yapması gerektiği hakkında bilgi veriyorduk. Zaten birçoğunuz sunucu içerisinde ne yapıldığını çok iyi biliyorsunuz. Ama arkadaşlar her sunucu farklı olacak şekilde püf noktalar var. Bu videoda size bir ufak bir püf noktasından bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar videonun açıklama kısmında sunucu bilgileri mevcut. Sizler de oradan Unicorn Roleplay'e giriş yapabilirsiniz. Eğer ki siz de ilk defa Unicorn Roleplay'e giriş yapacaksınız, önce arkadaşlar sunucuya kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra sunucuya giriş yapıyorsunuz. Karakter oluşturduktan sonra ref kullan yetmiş dört sıfır seksen dokuz yazaraktan benim ref kodumu kullanmış oluyorsunuz. Bu ne demek oluyor diye sorarsanız sunucuda beş seviye ulaştığınız an itibaren slash marketinize elli T L bakiye kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu parayla da arkadaşlar sunucuya bir sıfır diğerlerinden önüne başlamış olursunuz. Neyse konumuza gelmiş olursak her zamanki gibi arkadaşlar pasif gelir elde etmeye çalışacağız. Bu nasıl olur diye soracaksanız ben yemekçi N P C'si koyacağım. Geçen sefer de petrol ofisi açmıştık. Şu an arkadaşlar sağ üstte pankartlarda diğer videonun linki de çıkmıştır. Nasıl petrol ofisi açabilirsiniz, incelikleri nedir, nasıl satılır, nasıl edilir, onun hakkında da kısa bir bilgi alabilirsiniz. Öncelikle biz N P C koymamız gerekiyor. Slash N P C koy yazıyoruz arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra da slash bir market yazıyoruz. Çünkü bu işlem için para gerekiyor. Şu an ne kadar gerektiğini bilmiyorum. Koyunca görmüş olacağız. Bunu yazdıktan sonra tekrardan N P C koy yazıyoruz. Yemek N P C olduğunu söylüyoruz. Ee, skin I D'inde ben yüz elli beş yapacağım. İsmi de YouTube Efe Şahin olarak koyuyorum. Alt tarafı şu şekilde koymam gerekiyormuş. Tekrardan yazalım. N P C koy. üç elli beş YouTube Efe Şahin şeklinde koydum arkadaşlar. Hop şurayı da kapatalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar artık burada benim N P C'm var. Ee, biliyorsunuz ki Unicorn Roleplay'de ikinci el piyasası biraz fazla dönüyor. İnsanlar burada çok oluyor. Acıkıyor ha-, bir haliyle de. Burada baktığın zaman da yemek N P C'si yokmuştu. Artık burada biz yerleşmiş olduk. Şimdi yemek N P C'sinin anlamını bilmeyenler varsa hemen şimdi sizlere onu anlatıyorum. Biliyorsunuz ki sunucuda beklediğiniz süre boyunca acıkıyorsunuz ve susuyorsunuz. Yani bu da sürekli yemek yeme ve e, su içmenize sebep oluyor. Siz şimdi normal bir N P C'den aldığınız zaman bir yemek bir su tam tamına bin beş yüz dolar ediyorsunuz. Aynı şekilde ben de. Fakat bu N P C koyduğunuz an itibaren gördüğünüz üzere yüzde ellisini bana geri veriyor. Collect Profit dediğim zaman gördüğünüz üzere bin beş yüz harcadım, yedi yüzünü geri aldım. Bu yemekler de bende kaldı. Yani ben bu yemekleri ta, işte on yemek on suyu on iki bin beş yüze satarsam hem insanlara buradan, e, sattığım için bir iki bin beş yüz kadar kar bırakmış olacağım. Hem de ben o kadar malzeme aldıktan sonra yedi bin beş yüz lira bundan almış olacağım. N P C'den alacağım ve çok karlı bir iş arkadaşlar. Ee, şimdi zaten sizler video izledikçe de daha detaylı anlayacaksınız. Ben öncelikle şunu bir yiyeyim. on yemek on su alacağım. Bunu yapmanız için arkadaşlar efsane çantanızın olmasını öneririm.
Üzerimi biraz da boşaltayım hızlı hızlı. Çok bir param kalmadı arkadaşlar Unicorn Roleplay'de. O yüzden olduğu kadarıyla bir on yemek, on su alalım. Bunları bir satalım. Burayı da toplayalım. Çok güzel. Hatta biraz da alalım da insanlar sıkıntı çıkmasın. Şimdilik on beş on dört kafi yeter. Bunları aldıktan sonra tek gereken şey müşteri bulmak arkadaşlar. Hemen şöyle statüsümüze de yazalım. on yemek, on su, on iki bin beş yüz dolar şeklinde koyalım. Hatta bunun için haber de verebiliriz. Hop şu şekilde yazsak gayet yeterli bizim için. Bu arada şu an oyunun renkleri ve işte mo-, yolları falan farklıdır arkadaşlar sizlere göre. Bunları da nasıl yapıldığını istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yani oyunuzu gayet güzel hale getiriyor. Yani biraz daha oynanır hale getiriyor ve hiçbir şekilde F P S kaybı yaşamıyorsunuz arkadaşlar. Bir F P S bile düşme olmayacak. Ben bu pack'te bir tek şu yanları sevmedim. Onları da kendime göre ayarlayacağım daha. Şu an en çok yemek suya ihtiyacı olan sunucuya yeni başlayan kişiler olacak. Çünkü on beş bin vermek yerine on iki bin beş yüz vermek onların için daha karlı olacak. Böyle birisi var mı diye bakalım. Kimse yok balıkçılıkta. Ve şu an bir de okul saati. İnsan bulmak biraz da epeyce zorlaşıyor. Bunlar yeni gelmiş. Bunlarda para yoktur. Burada bir arkadaşımız A F K bırakmış. Evet arkadaşlar şu an ilk müşterimizi bulduk.
Ne kadar bu?
on yemek onsa on bin dolar. Haydi sık takas.
Evet, on bin dolar da Cadillac kadar Cadillac satıyorum.
Onu çekilişte vereceğim ya.
Çekilişe nasıl katılabiliyoruz?
Hemen anlatacağım. Şunu satayım sana. Tamamdır. Afiyet bal şeker olsun. Ben, gel ben sana anlatayım.
Beyler gel bakayım buraya.
Bu arada arkadaşlar, evet arkadaşlar şu anda bir tane satış yaptık. Devam ediyoruz. Yolladım sana davet. Yine ikinci satışımızı yapıyoruz. on yemek on su aynı şekilde. Oğlum yanlış yazdık. on tane bundan. on tane de bundan. on yemek on su on bin hazır. Yani başarılı şekilde ikinci ticaretimizi de yaptık.
Sende şey mi var bu? N P C'lerde indirim mi var bu arada? Yemekçilerde indirim mi var?
A, aynen aynen indirim var bende. Ondan, ondan dolayı satıyorum.
Aa, anladım.
Şu anda zaten şeyde de otuz K olmuş hemen hemen. İki satış yaptık. beş de buradan. Toplamda otuz altı bin lira kazandık daha şimdiden. Ve şu an sunucu arkadaşlar yani çok fazla aktifliği yok. Dediğim gibi okul saatlerinde çoğu kişi okulda. Bunu akşam saatlerinde yaptığınız zaman çok daha fazlasını kazanacaksınız. Siz oyunda olmadığınız süreçte bile bir kişi sizin N P C'den yemek aldığı zaman yüzde yüz kar ediyorsunuz. Çünkü onlar indirimden yararlanamıyor. Sadece indirimden siz yararlanıyorsunuz. Neyse arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Az çok mantığını öğrenmişsinizdir. N P C'lerde yüzde elli kar yapıyoruz. Diğer türlü satışlarımızdan da yüzde yirmi beş sanırım kar bırakıyor. Şu an az çok gelirleri siz videoda izlediğinizde editli bir şekilde göreceksiniz.
Videonun başında anlattığım çekilişe katılmayı da unutmayın arkadaşlar. Şu anda bu aracın piyasası nereden baksanız beş milyondan aşağı değildir. Şu an pek hakim değilim. Ben de sizler gibi sunucuya yeniden başladım. Videonun açıklama kısmında Discord adresi mevcut. İşbirliği ve reklam için oradan bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok cici bakın. Bay bay.